Hanımlar hazır mısınız?
Hazır.
Bir alkışlayın kendinizi. Daha güçlü alkışlayın. Adana'ya gidiyor musun? Adana'ya gidiyor musun? Adana'ya gidiyor musun? Pes ettin. Pes ettin. Peki, Huriye'yi pes ettiren kader bize neler yaptırmaz ki diyorum ve kayınvalideleri ayağa alıyorum alkışlarla. Merak ediyor musunuz? Çünkü bomba bir konsept geliyor.
Haydi gel. Hadi bakalım.
Gelsin, geleceği varsa göreceğiz.
Göreceğim.
Yılın gelin ve kaynanası oldunuz.
Anne. Sen.
Ve en baba dergiye kapak oluyorsunuz gelininizle.
Tam annemlik.
Bir alkışlayın kendinizi. Tam Zelihalık mı?
Ay.
Nasıl tam Zelihalık? Zeliha hem Türk sanat müziği sanatçısı hem model. Evet, o zaman hazırsak hanımlar. Bugün size güveniyorum. Bu hafta hiçbirinizin gitmesini istemiyorum ama mecbur gidecek birileri. Üzülüyoruz ama. Sürenizi üzüle üzüle başlatıyorum. Buyurun.
Haydi anne.
Bizim kapak fotoğrafımız çok güzel olmalı. O yüzden güzel kıyafetler seçmeliyim. Elbise tercih edeceğim de bulabilirsem tabii.
Kızlar gene bugün abiyelere koştular. Yani gene anladıkları sadece abiye, pul payet, hani bu tarz şeyler sanırım. Galiba bugün de bizi yakacaklar gibi gözüküyor.
Şık olacak, güzel bir giyineceğim. Ona göre abartılı, böyle boncuklu moncuklu.
Hepsi ışıltıya koştu bence şu an.
Taşlı tuşlu şeyler seviyorlar.
Valla ben şimdi bir elbiseler seçeceğim. İnşallah ben yılın güzel kaynanası sayılım. Öyle de olacaktı ben.
Bu arada süreleri olmasına rağmen de çok yavaşlar yani. Hiç öyle hızlı hızlı değiller.
rahatlar ya. Yani.
Bilmiyorum, kolay olduklarını düşünüyorlar bence bugünün konseptinin.
Bence kolay karar verdiklerini düşünüyorlar. Her şeyi tek gözüyle görüp deneyip alıyorlar.
Benim annem de sağa vuruyor, solü gösteriyor da sağ.
Arasına beni kimse görmesin diye.
Aynen.
Bakın görüm hangisi benim için uygundu. Ona göre alıp bir deneyeceğim.
Zeliş'im ne yapacak acaba?
Huriş Adana Moda Dergisi'nde kapak olacak bugün.
Zeliş'in elinde bile
Fallı allı pullu.
Ben deneyeceğim. Seçtim iki kıyafet. İkisini de deneyeceğim. Hangisi olursa.
Bak Naciye abla şimdi anneme taktı kafayı.
Hayatım fizikli olmuyor bu işler. Birgülcüm kıyafetle oluyor. İstediğin kadar burada ne fizikler geldi gitti.
Olsun,
kıyafeti güzel sergileyeceksin, anladın mı?
Ne oluyor burada Kadir? Nedir durum Kadir?
Biraz Şeyden ha, tansiyondan kulaklarım şimdi bugün duymuyor.
Tansiyonu çıkmış, kulakları çınlıyor.
Yok çınlıyor değil de duymuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu duymuyor halin mi?
Bir söyler misin neden tansiyonu çıktı? Söyle.
Biraz moralim bozuldu o yüzden.
Ya Meltem'in durumuna mı yoksa karşıdaki yarışmacılara mı gıcık kaptın? Söyle, kimse duymuyor. Ha.
Karşıdaki yeni gelenlere moralim bozuldu. Yani bizi yönlendiriyorlar gibi. Yani biz hiçbir şey bilmiyor, kendileri biliyor. Dik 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 gelinimi mahvettiler. Ben sevmiyorum öyle şeyler.
Gıcık kaptın mı?
Gıcık kaptım. Allah'ına kadar gıcık kaptım.
Naciye abla niye böyle Deniz? Yani niye böyle sürekli birilerinin kafasını karıştırmaya çalışıyor, elinden elbisesini çekiyor falan?
Yani demek ki o zaman sen yani böyle düşünüyorsan kayınvalidene güvenmiyorsun. Demek ki kayınvalidenin kafası çabucak karışabilecek
Hayır, genel olarak yapıyor ya bunu. Hani niye anlayamıyorum Aynı yerden seçme takıntısı mı var acaba?
Hiç dikkatimi çekmedi.
Hani birini seçtiğinde mi aklı kalıyor?
ya şöyle olabilir. Şimdi onu kendine rakip görmüş olabilir. Bu yüzden de onun kafasını karıştırmaya çalışmış olabilir. Öyle fikirler yapıyor ama zaten bunu yapıyorsa da itiraf eder, saklamaz yani.
Gelin kaynana pozu veriyoruz.
Evet.
Ben gelin.
Niye kız sen gelinsin?
Ama
ben gelin olayım azıcık da.
Dur, Olur.
Dur ilk önce ben gelin oluyorum. Bu zayıflıkla mı oluyor?
Ya biraz böyle.
İyi hadi tamam tamam. O sen gelin ol.
Hadi.
Ben kayınvalide olayım. Tamam.
Tam kayınvalide. Hadi.
Hadi birbirimize bakalım. Ne? Olduk. Olduk mu?
Ne yapıyor bunlar?
Şu an annenin elinde bir, Naciye ablanın elinde dört elbise var ve anneni hala oyalıyor. Ben sana söyleyeyim.
Bak Oyalıyor hakikaten. Annem çok saf ya, temiz kalpli.
Dalga mı geçiyor? Anlat.
Arkadaşlarım var bana Allah'ım yağdırdılar dedim ben neyim kız siz böyle diyorsunuz.
Meşhur mu oldun?
Mersin, Elazığ teyzem her yerde benim şeyim var ya.
Ama sündürdüler seni.
Avrupa, yabancı devlet kaç ülke bileyim 4-5 tane yeğenim var her bir ölçüde.
Bir şey soracağım. Mesela bir teyze ağır birisi mi yoksa damarına bastığın zamanda böyle bir içindeki...
Yani karakter olarak ağır birisi, ağır, sakin, nerede duracağını, nerede konuşacağını bilen bir kadın. Ama tabii ki damarına basıldığı zaman bayağı kıyameti koparır yani. Öyle hemen hemen her şeye yorum yapmaz.
Mesela onu ne sinirlendirir?
Onu ne sinirlendirir? Şimdi çok sahiplenici bir karakter. İlk başta mesela biz ikimiz arasında bile bu yüzden anlaşmazlık çıkıyordu. Oğlunu, kızını, evini, eşini, hatta kedilerini bile çok sahiplendiği için anlaşamıyorduk falan. Şimdi bana karşı da öyle. Bir şeyde emeği varsa, o şeyi seviyorsa, kişiyi, nesneyi, herhangi bir şeyi. Şimdi bana karşı mesela bir şey dendiği zaman asla kabul edemez.
Huriye ile ilgili düşüncelerini bir alabilir miyim?
Ama senin bir kelimen beni mahvetti. Başka bir şey demiyorum. Senin o kelimen var ya, de ki bizde hiçbir şey yok, biz bir şey bilmiyor.
Özür dile, özür dileme. Niye biliyor? Özürü de dilemeyi bilirik, her şeyi de biliyorum.
Oğluna karşı sahiplenici bir şey var.
Evet.
Sanırım ilk evlendiğiniz zaman ya da seni benimseyene kadar bir oğlundan, yani seni oğlundan kıskandı bence. Öyle bir şey izlenim aldım.
Ya aslında bak güzel bir soru sordun. Kıskanmak gibi değil de müdahale, çok müdahaleciydi. Atıyorum mesela işte çorap getir, işte şunu götür, işte hemen yemeği hazırla. Ya aç olsa söyler koskoca adam. Hani bana söylüyor.
Sana söylüyordu değil mi? Hani oğlu için.
Kendisi yapmıyor. Mesela hani o yüzden kıskanmak değil diyorum. Şimdi kıskansa hemen kendisi hazırlamaya çalışır, kendisi ilgilenmeye çalışır.
Sen ne diyordun peki? Yani bu
Bana yaptırıyor. Ya ben de ilk zamanlarda hani getiriyordum, yapıyordum hemen anında dediğini. Sonra sonra böyle bir sinir olmaya başladım. Hani niye bu kadar müdahale ya, adam söyler veya ben düşünemiyor muyum? Sonra bir oflayarak, pöfleyerek, yüz düşürerek getirmeler başladı. En son artık iyice adapte olduktan, tanıdıktan sonra birbirimizi hani ben de cevap vermeye başladım. Ya kendisi söyleyemiyor mu veya ben düşünemiyor muyum? Tamam bir karışma falan demeye başladım.
Bence bir şey değil mi? Çok kırıcı bir şey bu. Yani şöyle kırıcı bir şey. Artık sonuç olarak siz evlenmişsiniz. Ve ben kendi adıma konuşayım. Ben benim evime müdahale edilmesinden hiç hoşlanmam.
Ama biz beraber yaşıyorduk o zaman da.
Ya bizim de beraber yaşadığımız bir dönem oldu. Gene ne olursa olsun işte oğlumun yemeğini ver, şunu yap, şunu koy. Bence çok kırıcı bir şey yani bu.
Çok bu huyundan anlaşamıyorduk zaten.
Sonuç olarak evlenmişsiniz artık. Siz o aileyi yönetiyorsunuz.
Kapak fotoğrafına layık olmaya gelen kayınvalide, yılın kayınvalidesi. İşte kıyafetimi seçtim tulum olarak. Güzel bir makyaj yapacağım. Saçım güzel şöyle bir topuz, havalı bir topuz olacak. Güzel bir pabuç giyeceğim ayağıma ve kapak fotoğrafında birinci olacağım. Tulumu da çok seviyorum, çok da hoşuma gitti. Ama içeride başka da elbiselerim var. Karar vereceğim.